Tanrı unutmuş olsa da.
How many babies do they have?
They who?
Babies. Turtles, babies.
Oh, oh, how many, how many like babies can a turtle have?
Yeah.
Oh, dude, well, it's really cool, actually, man. The mama sea turtles can lay up to a hundred eggs in the sand, dude. But here's where it gets really cool. If she buries the eggs in, like, warm sand, they all hatch girls. But if she buries them in the cold sand, they all hatch boys. So that's why we say dudes are cool and chicks are totally hot. It's science, bro. <laughs>
Piyasaya bomba, Cibo anakonda. İşlerim solda, vitesim.
Bugün şantiyeye bir stajyer kız geldi, mini etek, saçlar platin sarısı, kafasında devasa bir güneş gözlüğü ve fok balığı gibi konuşuyor. Şantiyede altı Urfalı, sekiz Mardinli, on tane Vanlı var. Kız geldiğinden beri şantiyede herkes kibar oldu, baratı uzatır mısın diyen sıvacı gördüm. Bu adamlar normalde şaka olsun diye birbirinin suratına malayla sıva vuran insanlarda koyayım bir tane Pelinsu şantiyeyi kütüphaneye çevirdi.
Çok sıcak burası. Bassana şu kumandayı, devam et. Bas bas. Aç.
Oh Ahmet, e, ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa. Ah, ofa basar mısın kardeş? Klima kumandasını ver. Ofa bas. Oh. Klima bozuk biliyor musunuz arkadaşlar?
Kat mesafeye bazen olmaz geriye dönüş yok. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat.
Yes. Bir erkek manitama hangisini yaparsam maksimum sarma sıralaması yapıyorum. Biraz gerileceğiz arkadaşlar. Hmm, okey. Hiç sıkıntı yok, hatta on direkt. Selamlaşın yani, devam edelim. Ama bu kadar.
Ne alaka oğlum, hayırdır lan? Hayırdır yani kanka sen benim manitamın omuzlarına. Devam et, dörde koydum, daha sıkıntılar. Oğlum. Kanka çok rahatsız edici bir şey bu ya. Devam et birader. Ya bir s*** bu nasıl İslam'ın?
Pero qué casualidad que hoy te toca realizar tareas se le moja. A dirección se te moja la tarea.
Why? Why would you do this?
Because I have fifty million pounds.
Artık her şey full cash nakit. Geçmiyor vakit lan baby fuck it. Spotify listem dünya funny.
Size Leyli Bahar var. Beni bende bırak. Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak olmadı kukla.
Sarışın flörtün yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzelim, boncuk geliyor. Nazarlardan saklansın, haydi tomurcuk, tomurcuk, yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yol
Мой мармеладный, я не права. Попробуй, муа, муа, попробуй джага, джага, попробуй, у, у, мне это надо, надо. Опять мне.
Erkeklerin tarih bilgisinin doğuştan yüklendiğine inanıyorum. Hepsi savaşlarda atamın yanında yer almış gibi her boku biliyorlar.
Sanskar kaç ay oldu? Ne bileyim amına koyayım ben. Hatırlamıyorum ki. Bitti gitti bende. Kapandı defter. Arkadaşlar geçmişinize bağlı kalırsanız geleceğinize gidemezsiniz. Ha otuz bir çekmeyeli diyorsun. Yok lan daha gün dün yaptım.
Getir dedim aşka, Louis V çanta, Beymen'den şapka. Önümde kalça atıyorum şaplak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor.
At first I was afraid, I was petrified, thinking I couldn't live without you by my side. And after spending nights thinking how you did me wrong, I grew strong and I learned how to get along.
Do you not get the concept?
I'm a ghost and you know this. That's why we broke up in the first place. Cause
I want you to know that I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat.
Bak nine baby nine manitam Taliban. Viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.